Ha, yeah, destur keke destur. Beni diğerlerine karıştırma. Hmm. Yeah, güzelmiş. Bak bu iyi. Ah. Ey, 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 ey. Hmm, hmm. Yeah, yeah, hmm. Sokakların kalmadı bir bereketi, bereketi. Onca yaz geçirdim hiç görmedim böylesini. Sarı Lakers, güneşin simgesi, gizli öznesi benim rap, anlamadıkları bir cümlesi. Gücüm yettikçe geçir harekete emniyeti. Virüs yedi bitirdi dışarısı Serengeti. Sözlerim sadece kendi tarzımın iskeleti. Vücut bulmuş halleri iki binleri göremedi şık kıyafetim. Çoktur davetim, tut anksiyetem, yok merhametim. Hiçbir zaman göze sokmamışım sefaleti. Sana ne, bizden olanlar anlamıştır alemimizi. Moti getodan fırlatılan bir tehdit işareti. Asalakların arasında dolaşan Casper hayaleti. Şimdi hayal edin, sizden olmayanını görmemeniz fazla doğal gibi. Keke adım Casper, keke Casper. Görebilmek için içine hiç tütün kırma. Gördüğünde destur, keke destur. Beni diğer milenyumlar ile karıştırma. Keke adım Casper, keke Casper. Görebilmek için içine hiç tütün kırma. Gördüğünde destur, keke destur. Beni diğer milenyumlar ile karıştırma. Double M, motive maze, monitörüne press. Rough Riders gibi kalabalık, Biggie gibi tek. Uh. Hala rüyaların istiyorsa haykır, beş parasız ölmemek için yarına. Her tarafımda paranın kuralları bir, küpelerim kadar parlak bir gelecek. Işıltılar bazen yaratır bir efekt. Kulüplere girer miydi sence ghetto rap? Seni kabul et, meyeni reddet. Küpelerim kadar parlak bir gelecek. Bazen yaratır bir efekt. Girer miydi sence ghetto rap? Seni kabul et, meyeni reddet. Küpelerim kadar parlak bir gelecek. Işıltılar bazen yaratır bir efekt. Kulüplere girer miydi sence ghetto rap? Seni kabul et, meyeni reddet. Yeah. Uh, reddet, reddet. Uh, seni kabul et, meyeni reddet. Uh, yeah. Reddet, uh, seni kabul et, meyeni reddet. Yeah, bir şeyler daha okuyalım ya.